Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Şu an gayet sit yavaş yavrum, kavga etmeyin. Ve evet, şu an çekimde inanılmaz zorluklar yaşıyoruz. Lan! Kuş yuva yaptı kafama <laughs> Mehmet abi. Mehmet abi devam. Yayında mıyız? <laughs> Tamam. Bugün vatandaşlara milli piyangoyu soracağız. <laughs> Milli piyango. <laughs> Milli piyango e, almak doğru mu? Yavaş yavrum. Milli piyango almak doğru mu? E, sizce milli piyango dinimizce haram. E, peki vatandaşlar bu konuda neler düşünüyor? Gayet stresli anlar yaşadık. Evet, başlayalım. Yılbaşı yaklaşıyor. Yılbaşını kutlayacak mısınız?
Hayır, evimizdeyiz.
Evinizdesiniz.
Evet.
Milli piyango aldınız mı?
Hayır, almadım. Ar arkadaşım aldı, almayacağım.
Alacak mısınız? Niye almayacaksınız?
Bilmiyorum. Almayacağız.
Size soralım.
Ben aldım evet. Her sene bu sıralar alıyorum on gün, on beş gün öncesinden. Eee, tabii umutlar var, hayaller var. Eee, bakalım şansımıza çıkar.
Yanınızda mı bilet?
Evet.
Kutlayacak mısınız yılbaşını?
Yılbaşımı evde kutlayacağım tabii ki.
Peki dini boyutundan düşündük mü bu durumu?
Eee, düşünmedim. Hiç onu hesaba katmadım. Çünkü çıkarsa dedim, tabii ki yardım etme düşüncesi var. Hani paylaşma düşüncesi var. Paylaşırsam
Ama helal şey haram parayla helal iş olmaz ki.
Eee, şimdi
Eee, almak istemiyorum işte.
Siz bu yüzden almıyorsunuz.
Evet, evet.
Ya, ben onu ben o şekilde düşünmedim. Eee, sadece hayallerimi gerçekleştirmek istedim kendimce. Milli Piyango'yla ne yapabilirim? İnsanlara yardım edebilirim. Hani dini boyutuyla düşünmedim. Yani bir umut kapısı diye insanlar düşünüyor.
Şu anda düşündük. Nasıl hissediyorsunuz?
Yani yorum yok diyorum. <chuckles> Çünkü ya yırtmam evet.
<laughs> Yırtmam diyorsunuz bileti.
Şimdi o yüz lira para veriyorsunuz ve tam bilet alıyorsunuz.
Tam bilet aldınız.
Aynen öyle.
Ülkemizde ekonomik zorluk var mı sizce?
Eee, yani bir bilet alabiliyorsam, çıkıp burada yemek yiyebiliyorsam bence ya mutlaka ki hani koronavirüsün etkileri var. Eee, bir genel anlamda var ama baktığınız zaman yani elhamdülillah şükür diyorum <chuckles> hâlime.
Eyvallah.
<chuckles>
Pekala. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın.
İyi günler.
Sağ olun.
Düşünmüyorum yani. Bu sene düşünmüyorum.
Dini boyutundan ötürü mü?
Ha, yani düşünmüyorum.
Düşünmüyorsunuz.
Hı hı.
Pekala. Yılbaşı yaklaşıyor. Kutlayacak mısınız?
Hangi kanal bu?
Kanal Türkiye. Kutlayacak mısınız yılbaşını?
Yok.
Neden kutlamıyorsunuz?
Kutlayacak, kutlayacak bir ortamımız yok ki.
Yok, evde de mi kutlamayacaksınız?
Maalesef. Para yok.
Milli piyango aldınız mı?
Almadım, almayacağım ben.
Neden?
İnanmıyorum da onun için.
Dini boyutundan mı düşünüyorsunuz?
Yok, hayır, kesinlikle. Dinle alakası yok. Sahtekarlıkların için.
Ya dini boyutu da haram olduğu için
Yok, haramlıkla alakası yok. Ben ona bakmıyorum.
bakmıyorsun.
Sadece hükümet sahtekarlık yapıyor. Kendi adamlarına çıkarıyorlar veya kendileri alıyorlar. Onun için
Adaletli bir şekilde dağıtılsaydı alır mıydınız?
alırdım.
Neden dini boyutundan hiç düşünmüyoruz?
Yani sayısala mayısala inanmıyorum.
Dini boyutundan neden düşünmüyoruz?
Dini boyutu haramsa o zaman devlet yasaklasın.
Allah yasaklamış.
Allah yasaklamışsa devlet de yasaklasın. Akşam, akşam sabah, akşam sabah Allah'tan bahsediyor.
Yanlış yapıyor devlet milli olarak.
Onu kullanarak iktidarda duruyor.
Yani milli piyangonun olması zaten yanlış dinimizce.
Ee, yanlışsa bir yanlışsa yasaklasın.
Kulun alması da yanlış değil mi?
Yanlışsa yasaklaması lazım. Yani en büyük kumarı devlet oynatıyor.
Devlet sunuyor diyelim. Kul devlet sunuyor diye devlet kul sunuyor şey devlet sunuyor diye kul almalı mı?
Devlet sunmaması lazım. Kulu alır almaz ama devletin sunmaması. Müslüman bir ülkedeysek eğer, eğer dinimize göre de haramsa, dinayette buna fetva veriyorsa yasaklaması lazım.
Pekala.
Zaten yasaklamadığı halde de sahtekarlık yapıyorlar.
Yani evde.
Evde ne yapacaksınız evde?
Evde annemle oturacağım. Başka bir şey yapmayacağım.
Oturacaksınız. Milli piyango aldınız mı?
Hayır.
Alacak mısınız?
Düşünmüyorum.
Neden düşünmüyorsunuz?
Yani çıkmaz.
Çıkmaz.
Boşu boşuna almak da istemiyorum açıkçası.
Dini boyutundan baktık mı?
Yo, hayır, alakası yok.
Hiç alak. Peki
Yani geçmiş senelerde almıştım da bu sene almayı çok düşünmüyorum.
dini boyutundan niye düşünmüyoruz?
Yani çok böyle, nasıl desem, dini boyutuyla alakası
Haram ya.
Haram mıymış?
Şans oyunları haram. Yeni mi öğrendik?
Yeni öğrendim.
Peki bundan sonra alırken bunu düşünecek miyiz bir daha?
Hayır. <chuckles>
Yine de haramı düşünmeyeceğim diyorsunuz.
Yani nesi haram onu merak ediyorum.
Şans oyunları haram.
Şans oyunları.
Kumara geçiyor.
Eee, herkes yapıyor o zaman.
Ama herkes günah işliyorsa ben de mi işleyeyim? Ya ben sadece soru soruyorum arkadaş gibi. An heh.
Anladım, anladım. Sorun değil. Yani, eee, şans oyunları haramsa diğer haram olan şeylere bakmadan yapılan aktiviteler de o zaman haram sayılsın ve herkes tarafından linç yensin. O yüzden çok da umurumda olacağını sanmıyorum. Hani çok kafaya taktığım
Ama biz onlar sebebiyle yargılanmayacağız ki yarın öbür gün hesaba çekilmeyeceğiz. Kendimizden mesulüz.
E, öyle zaten. Ya kendimden mesulüm ben sonuçta.
Siz... Anladım.
Çok da önemli değil. <chuckles>
Buna yine de harama helale dikkat etmeyeceğim diyorsunuz.
Harama helale dikkat ediyorum ama şans oyunları haram olarak Ayet mi var?
Direkt haram ayet var. Evet.
Yani <chuckles> ya zaten <chuckles>
Bir çelişki için. Şu an nasılız biliyor musun? Bir çeli hani ya yok canım öyle değildir ama öyle mi gibi şu an o modda kaldık.
Ya şimdi şöyle, zaten çok şans oyunu oynayan bir insan değilim. Çocukken almışımdır en son piyango bileti de. Şans oyunu da normalde oynamıyorum zaten öyle, ne bileyim, bir günlük hayatımda. O yüzden Aynen öğrenmiş de oldum.
Ama bunu da öğrenmiş olduk. Hani şans oyunlarının haram olduğunu.
Harammış, evet, bugün de bunu öğrendim.
Pekala, iyi güzel bir şey yaptık o zaman. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. <chuckles> Kolay gelsin.
Kendinize iyi bakın. Sağ.
Yok.
Neden?
Ben kutlamam ya yılbaşını normalde.
Milli piyango alacak mısınız?
Evet.
Aldınız mı?
Almadım, alacağım.
Ne zaman alacaksınız?
Ha, bugün alırım.
Bugün. Çeyrek mi, yarım mı, tam mı?
Çeyrek.
Çeyrek. Hiç dini boyutundan düşündük mü?
Vallahi dini boyutundan düşünüyoruz da. Zaten hep düşünüyoruz. Hiç aklımızdan çıkmıyor.
Eyvallah.
Fakat haram olduğunu biliyoruz.
Eyvallah.
Fakat e, böyle yaşamak da haram bence.
Niye?
Abi sersefil olmak daha kötü değil mi? Çoluğunu çocuğunu muhtaç etmek daha kötü değil mi? O da haram.
Ne iş yapıyorsunuz? İşsiz misiniz?
Garsonum.
Çalışıyorsunuz.
Yok, şu an pandemiden dolayı boştayız.
O sebepten zorluklar yaşıyorsunuz.
Tabii canım.
Ya aslında şöyle bir şey var. Hani şöyle bir şey var.
Gelirimiz de yok. Nasıl olacak abi?
Ee, hani garson, işte kıraathane işletenler, e, işte pastaneleri olanlar kapattı. Birçoğu kapattı. Hala açık olanlar var ama servis değil de hani satış direkt var.
Abi bu işler boş iş.
Paket var. Şimdi buna bir çözüm bulunması lazım. Evet, yetkililerden rica ediyoruz.
Bak şimdi sayın abim bak ben sana, ben sana şöyle söyleyeyim, şöyle izah edeyim. Şimdi otobüsler dolu, dolmuşlar dolu, A V M'ler dolu. E, restoranlar mı hastalık bulaşıyor?
Ama bu, buyurun.
Çok özür dilerim. Restorandan mı, eğlence merkezlerinden mi hastalık bulaşıyor insana? Ha illaki bulaşıyorsa orada da bulaşır, orada da bulaşır.
Peki zor durumdayız diye harama sürüklenmemiz normal mi?
Ha yetkililerden zor durumdayız. E ne yapak? Hırsızlık mı? Hırsızlık, hırsızlık mı yapmak?
Yani zaten bu sınavımız bu değil mi sizce?
E, sınavımız bu da. Şimdi hırsızlıktan daha iyidir.
Hiç yapma hırsızlık. Hiç yapma.
Öbür başka bir şeylerden daha iyidir yani. Ha normalinde hiç yapmamak en güzeli.
Ya başka bir şey.
Ama ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok.
Yok, hırsızlık yapmazsınız. Sonunda bir devletin cezası var.
E, yok yapmam. Ya, ya önemli olan bu devletin verdiği ceza değil.
Ama e, de,
Allah'ın verdiği ceza.
o zaman milli piyango almayın.
Yok alacağım.
Niye? O zaman hırsızlık yapın.
Alacağım abi.
Devletin cezası önemli değilse.
Yok yok. Sonuçta o da benim gibi bir emekçi. Emekçinin emeği çalınmaz.
Milli piyango daha tatlı geldiği için mi abi?
Ya esasında şimdi piyangonun büyük ikramiyeyi verdiğine de inanmıyorum. Mesela Saysal. Hiç haberlerde veyahut da şurada burada internette Saysal'dan zengin olan bir adam gördünüz mü abi?
Gazetelere bazen çıkıyor.
Yok, ben görmedim.
Ben de görmedim canım.
Şimdi bir trilyon, iki trilyon olduğu zaman veriyor. E altmış trilyon olduğu zamanlar oldu.
Peki bir şey soracağım.
Şey olduğu zaman oldu. O zaman ne oldu?
Şimdi Milli Piyango'nun çıkma olasılığı sizin ölüm ihtimalinizden, şu anda ölme ihtimalinizden daha az biliyorsunuz.
Kasayı içe atıyor abi. Ya şimdi benim memleketimde birkaç kişiye çıktı. Büyük ikramiye. İşte o zaman
Aynı memleketteyim diye bana da çıkar mı diyorsunuz?
beş milyon lira o zaman çıktı adama. Büyük ikramiye çeyrek biletine. Adamın adı da adam rahmetli oldu.
Ne durumda şu an? Nasıl, iyi mi?
Çocukların durumu da iyi.
Niye vefat etti?
Eceli geldi de.
Milli Piyango'dan hemen sonra mı öldü?
Yaşadı, birkaç sene yaşadı.
Birkaç sene sonra vefat etti.
He.
Anladım. Pekala. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Rica ederim, iyi günler.
Kendinize iyi bakın. Devam edelim. Yılbaşı yaklaşıyor. Kutlayacak mısınız yılbaşını?
Kutlayacağım.
Evinizde Milli Piyango aldık mı?
Evet. Almadım henüz.
Alacak mısınız?
Alacağım.
Kaç tane? Çeyrek tam.
Bir tane çeyrek.
Çeyrek. Peki dini boyutundan düşündük mü bunu?
Neyi, bilet almayı mı?
Evet.
Bir sakıncası yok bence.
Haram dinimizde ya.
Neden?
Şans oyunları haram.
Şans oyunları haram.
Evet.
Ona gelene kadar haram olan o kadar çok şey var ki.
Bu yüzden bu önemli değil diyorsunuz.
Yani bu önemli değil derken ben onun haram olduğunu inanmıyorum.
Ama ayet var.
Hangi ayet?
E, dinin şans oyunlarının, kumarın, e, içkinin, alkolün haram olduğuna dair ayet var.
Şimdi içki, alkol içince, içince başkalarına zarar veriyorsun.
Aynı şans oyunları da var.
Kendine zarar veriyorsun. Şans oyunlarında ne yapıyorsun?
Direkt şans oyunu olduğu için haram. Başkasının rızkını siz aldığınız için haram.
Hayır. Başkasının rızkını alıyoruz.
Evet.
Kimin rızkını alıyoruz?
Milli piyango alıp da çıkmayanların. Çoluğunun çocuğunun parasından kesip de size veriyor.
O çoluğunun çocuğunun parasından kesip de bana vermiyor. Ben kimsenin elinden zorla bir şey almıyorum.
Çıkarsa size veriyor.
Çıkarsa da çıkmazsa da. Şimdi bakın ben kimsenin rızkını elinden almıyorum. Kimseden zorla bir şey almıyorum ya da zorla bir şey vermiyorum. Hatta ben kendi bütçemden kazandığım alın terimden oraya para veriyorum. Çıkmazsa bu zarar bana ait. Benden gidiyor.
Peki bir şey soracağım.
Kimseye zarar vermiyorum.
Durum sizin için söylemeyeyim ya da söyleyebilirim. Bir durum olmayan birisi için de söyleyeceğim. Durum olmayan birisi milli piyango aldı ve çıkmadı. Tüh be, keşke çıksaydı dedi.
Hı.
Bu sizce onun iç geçirmesi ve o paranın sonrasında da size gelmesi helal mi oluyor?
Helal.
Kime göre?
Bana göre helal.
Ama siz İslam değilsiniz. İslam, İslam, siz kulsunuz.
İslam değil miyim?
Tabii ki. Müslümanız biz.
Müslüman değil misiniz demek istiyorsunuz?
İslam'a uyma... Hayır, İslam değilsiniz. İslam belirler kuralları.
Hı.
Biz Müslümanız, İslam'a uymak durumunda değil miyiz? İslam haram diyor.
Evet. İslam'ın haram demesi ya da kitapta böyle bir şey demesi o sizin kendi yorumunuza kalmış.
Benim değil, Allah-u Teala'nın kelamı.
Bana, bana, bana Allahü Teala'nın kelamını herkes doğru maalesef yorumlayamıyor ve uygulaya, uygulayamıyor.
Ama ayet var açıklaması.
Üzgünüm.
Niye alayım ki? Yıldırım.
Dini boyutundan mı düşünüyorsunuz?
Ya güven yok bir. İkincisi paranın gittiği yer zaten belli. Yani diğer tarafta tükettiğin gıda ürünlerinde falan vergiyi sıfırlamıyor. Yıldırım Demirören'in vergisini sıfırlıyor.
Peki dini boyutundan düşündünüz mü hiç?
Ben mi?
Evet.
Yo, ben kendim sosyal demokrat bir insanım. Dini boyutuna falan düşünmüyorum.
Sosyal demokrat olmanız Müslüman olmamanız anlamına gelmez ki.
Yo, elhamdülillah çok şükür Müslümanım ama dini boyutunu falan zaten din, din falan diye bir şey bırakmadılar ki.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tamam mı? Kolay gelsin.
Ulan bir kişi de haram desin arkadaş. Ya ben istiyorum ki sevgili izleyenler bir kişi de gelsin desin ki bu haram. Haram olduğu için de ben istemiyorum kardeşim, kullanmıyorum. Allah-u Teala yasaklamış, istemiyorum, yapmıyorum desin. Şu şok içindeyim şu an gerçekten, hani mutsuzum, şaşkınım. Daha önce milli piyango çekimleri yaptık geçen yıl, gündeme oturttunuz. Açmayacağım konusunu ama bu farklı bir çekim ya. Hani Ankara'dayız değil mi Mehmet abi? Mehmet abi ya bütün Ankara'nın böyle olmadığına da eminim. Ya düşünce tamam bana uymayabilir, o farklı da Müslüman ülkesinde diyoruz yüzde doksan dokuz diyoruz. <laughs> Yüzde bir Müslümanım, haram diye almıyorum.
Diyen çıkmadı.
Yılbaşını evimizde kutlayacağız ailecek.
Milli piyango aldınız mı?
Yok, karşıyım.
Neden?
Para yok, pul yok, iş yok.
Haram boyutundan baktınız mı?
Zaten devlet yüzde yetmişini kesiyor, yüzde otuzunu da tüpçü kesiyor diyorlar. Kimseye çıkmıyormuş yavrum.
Dini boyutundan düşünmedik yani.
Yok yok.
Yılbaşı yaklaşıyor.
Evet.
Kutlayacak mısınız yılbaşını?
Neyle kutlayacağız?
Yeni bir yıl geliyor.
Kutlama değil. Bu bir e, yani kutlanacak bir şey yok. Ama insanlar bir arada olabilmenin e, e, mutluluğunu yaşıyorlar.
Peki milli piyango aldık mı?
Yok, almadım hiçbir zaman.
Alacak mıyız?
Hayır.
Haram sebebiyle mi?
E, Yok, haramla alakası yok. E, inanmıyorum çünkü yıllardır e, yılbaşı hep kendilerinde kalıyor. Ya da belli yerlerde çıkıyor. Basından izlediğimiz kadarıyla.
Dini boyutundan bakmadık diyoruz.
E, yok yani din kişinin kendine özgü bir şey. Yani o anlamda e, bir şeyim yok, yasağım yok.
Pekala. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben en son kutlayacaksınız.
Kutlayacağız, evet.
Milli piyango aldık mı?
Aldık.
Ne aldık?
Çelik bilet aldık.
Bir tane mi?
Yok.
Kaç tane?
Valla dört tane kendimize, dört de e, babamıza, annemize.
yüz, iki yüz lira.
Evet.
Toplam iki yüz lira verdik.
Evet.
Peki dini boyutundan düşündük mü milli piyangoları, yılbaşı kutlamasını?
Düşündük. Evet.
Ne düşündünüz?
Valla düşündük e, ama etkilemedi yani bizi. Sonuçta hem bir yılımız ha, haram.
Haram diye bir ayet var ya, hani haram diyor şans oyunları, o yüzden.
Evet. Ama haram olarak düşünmüyoruz ya. Devletin sonuçta bir kurumu.
Ama
Ve para da devlete kullanılıyor. Ya öyle bakınca haram olarak düşünmedik.
para nasıl devlete kullanılıyor?
Ya devletin değil mi Milli Piyango?
Devletin değil yani, devletin işlettiği bir kurum sadece.
Ha, işte öyle düşünüyoruz.
Ya devlet yanlış yapıyorsa burada kul niye meal veriyor?
Bir daha alabilir miyim soruyu?
Devlet yanlış yapıyorsa, yapıyorsa burada eğer ki devlet her şeyi doğru yapıyor anlamına gelmez.
Hı hı.
Mesela dinimizce milli piyango haram.
Evet. Evet, haram olan çok şey var ya aslına bakarsanız.
Buna kadar gelmez diyorsunuz.
Gelmez. Evet.
Pekala.
Hı,
Teşekkür.
Aleykümselam.
Amcacığım yılbaşı yaklaşıyor.
Evet.
Kutlayacak mısın?
Yok, hayır.
Kutlamayacaksın.
Yok.
Yılbaşı bileti aldın mı?
Aldım.
Kaç tane aldın amcam?
İki tane aldım.
İki tane. Dini boyutundan baktık mı olaya?
Dini boyutundan bakarsak ya, attığımız adım yasak.
Niye?
Ona kalırsa yani öyle yani dini boyutuna bakılmaz.
Dinde adım atmak yasak mı?
Yok yani dini boyutuna bilet olarak bakarsan adım atmak yasak yani.
Yani bilet alınmaz, haram çünkü.
Aynen.
Peki dini boyutundan düşünmedik. Şu an düşündük.
Yok.
Yırtacak mısınız? Atacak mısınız bileti?
Yok atmam, niye atayım? Alın terimle alınmış bir şey yani.
Ama harama girdiniz.
Haram, her şey haram yani.